Kanalıma hoş geldiniz. Yeniden herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok eğleneceğinizi düşündüğüm bir çalışma yapacağız. Tuz seramiği yapacağız. Acaba ne bu tuz seramiği? Bu tuz seramiği 3 malzemeyle çok kolay bir şekilde hamur oluşturacağımız ve daha sonra bu hamurları istediğimiz şekillere dönüştürüp onları pişirip ardından boyayacağımız ve evimizde kullanabileceğimiz süs eşyaları ya da oyuncak gibi eşyalar üretebileceğimiz bir çalışma. Bakalım siz eğlenecek misiniz? Çok merak ediyorum. Açılış konuşmasını çok uzatmaktan haz etmiyorum biliyorsunuz. Çünkü hemen oyuna geçmek istiyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. Biliyorum siz de aynı şeyleri düşünüyorsunuz. O zaman tuz seramiği için hadi başlayalım. Evet. Tuz seramiği için sadece 3 malzeme ihtiyacım var. Yarım çay bardağı tuz, yarım çay bardağı un ve yarım çay bardağı su. Eğer hamurunuz çok olsun istiyorsanız bu malzemeleri bir su bardağı kullanabilirsiniz, bir çay bardağı kullanabilirsiniz. Bunu size bırakıyorum. 3 malzemenin de aynı miktarda olması gerekiyor. Onun dışında evde oyun hamurları setiniz varsa işte oyun hamuru kalıbı, oyun hamuru oklavası vesaire bunları kullanabilirsiniz. Ya da annenizden rica edip onun kurabiye kalıplarını kullanabilirsiniz. Ben kurabiye kalıplarını kullanacağım. Birazcık da kendi hayal gücümle bir şeyler yapacağım. Malzemeleri toplayın gelin. İşe önce bir karıştırma kabı alıp başlıyorum. Karıştırma kabıma tuzumu ekliyorum. Unumu ekliyorum. Ve yavaş yavaş suyumu ekleyeceğim. Suyum bazen fazla gelebiliyor çünkü. Suyumu eklerken bir yandan da yoğuracağım. Bu etkinliği yaparken annenizden, babanızdan yardım isteyebilirsiniz. Ama hamuru kendiniz yoğurun. Hamurla tanışın. Hamuru yoğururken hamurun o dokusunu hissedin istiyorum birazcık. O yüzden hamurla tanışmanız benim için önemli. Evet, sizin de görebilmeniz açısından bu şekilde yoğuruyorum hamurumu. Hamurumu iyice yoğuracağım. Tüm unları ve tuzları hamurumun içine hapsedeceğim. Güzel bir hamur elde edeceğim. Aynı oyun hamuru gibi. Bir tık daha sert olabilir oyun hamurundan.
Evet, ben hamurumu oluşturdum. Bu şekilde bir hamur oldu. Bu kadar bir hamurum elde ettim. Bu hamurdan şimdi istediğim şekilleri yapacağım. Siz de bu sırada istediğiniz nasıl şekiller varsa, neler istiyorsanız onları yapabilirsiniz. Dilerseniz sadece kurabiye kalıpları kesebilirsiniz. Dilerseniz bundan bir büyük kap yapabilirsiniz. Her şeyi size bırakıyorum. Hepsi sizin elinizde. Hadi başlayalım. Bunlarla sadece böyle iki boyutlu değil, üç boyutlu bir şeyler de yapabilirsiniz. Mesela ben şimdi böyle küçük bir dekoratif kase yapacağım. Evet, kasem de bu şekilde bitti. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptığım eşyaları bir tepsiye diziyorum. Ve burada annenizden ya da babanızdan ya da evdeki herhangi bir büyüğünüzden yardım alacağınız bir etkinlik var. Fırına vereceğim bunları. 160 derecede 30 dakika fırına gönderiyorum. Ama fırını açarken, fırına koyarken ve fırından çıkartırken çok dikkatli olmalıyım. Herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için mutlaka yanımda bir büyüğüm olması gerekiyor. Anlaştık mı? Evet, fırına verip boyalarımızı alıp gelelim. Evet arkadaşlar, benim tuz seramiklerim fırından çıktı. Fırından çıkınca bayağı sert oluyor. Bu arada mutlaka soğumasını bekleyin. Soğumadan yaparsanız elleriniz yanabilir. Ben boyamak için guaj boya kullanacağım ama siz dilerseniz parmak boyası kullanabilirsiniz. Dilerseniz sulu boya kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinizde. Şimdi dilediğim gibi özgürce bunları renklendireceğim. Siz de aynı şekilde renklendirebilirsiniz.
Evet, benim boyamam da bitti. Elimden geldiğince güzel şekilde boyamaya çalıştım. Eminim ki siz daha daha güzel yapacaksınız. Ben böyle minik bir çam ağacı yaptım. Mor bir kase yaptım. Dekoratif kullanabilirim. Siz de annenize böyle bir şey hazırlayabilirsiniz. Belki takılarını koymak ister. Bir de bir aile yaptım. Daha da süsleyebilirsiniz. Ben şu an bu kadar süslemek istedim. Evet, Ceren'in Drama Atölyesi'nden bir video daha kapanışı zamanı. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Seramiklerinizi dehşet merak ediyorum. Bana lütfen yaptığınız seramiklerin fotoğrafını atın. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpücükler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, olur mu? Bay bay.